Şöyle Sphere'e doğru yaklaşıyoruz. Herkese merhaba. Bugün Las Vegas'tayız. Şimdi Sphere'e gideceğiz. Şovumuza 15 dakika var. Biraz geç kaldık. Neler düşünüyorsun Adem?
Bir an önce gidelim, içeriği görelim modundayım.
Sphere'e hoş geldiniz. Felaket bir rüzgar var bugün Las Vegas'ta. Şöyle Sphere'e doğru yaklaşıyoruz. Şu an burada bir tek biz varız gibi. Ya herkes girdi biz geç kaldık. Ya da <laughs> bilmiyorum, kimse yok.
Ya da kimse yok. <laughs> Şimdi Sphere'in içindeyiz ama buradan çok fazla görüntü alamayacağız. Çünkü girerken check-in'de GoPro'yu görür görmez bunu direkt hayırlar, çekim yasak dediler.
Direkt hayır dediler.
Sadece cep telefonuyla çekebilirsiniz dediler. Ama biz elimizden geldiği kadarıyla çekmeye çalışacağız.
Şöyle bir robot var arkamda, hemen onu göstereyim.
All the questions.
What is the answer for all of the questions?
Yes.
42. Ah, ah, ah.
Arkamızdaki robotla, şu arkada görünen robotla muhabbet ettik. İnsanlar sorular falan soruyorlar.
Mesela en favori rengin ne diye soruyor işte.
Şarkını soruyor.
What is your favorite song? My favorite song is Beautiful Day.
Her şeyi anlıyor ve mesela konuşan neyse bir tane küçük bir kız çocuğu vardı, maskesi vardı. Dediklerini biz bile duyamadık. Çok böyle sessizdi yani, sesi çıkmıyordu. Onları falan hep duydu, cevap verdi. Ben şok oldum mesela.
Bayağı insanla konuşuyormuşum gibi hissettim ben kendimi. Şimdi içeri doğru ilerliyoruz.
Aynen. Her türlü muhabbet edilir yani. Avatar Scanner. Burada ne oluyormuş?
Burada yani şöyle geçiyorsun, seni scan ediyorlar vücudunu.
Evet.
Ondan sonra seni böyle çok cool bir videonun içine koyuyorlar. Bir video yaratıyorlar. Sonra da e-mail adresine yolluyorlar. Çok fazla sıra vardı. Benim beklentim yüksek. Bu kadar insan bilmiyorum boşa bekler mi?
Onun haricinde şöyle bir genelleme anlatırsam biz 11.30'da girdik. Ne zaman başlıyor bizim?
Aynen öyle. 12.30'da başlıyor şov. Şöyle 11.30'da içeri giriyorsunuz. Bir saatlik bir süre veriyorlar size. Robotlarla muhabbet edebiliyorsun. İşte bu scan'i yapabiliyorsun, avatar scan'ini. Ondan sonra içeride böyle çok zaten değişik bir hava var.
Evet.
İçeride yürümek bile insana yani garip bir duygular yaşatıyor. Kendini gerçekten böyle 2300 yılında falan gibi hissediyorsun yani.
Fütüristik bir yer diyorsun. Oo iyi bari. O yılları göremeyeceğiz ama şimdiden görmüş gibi oluyoruz.
Gerçekten böyle görünecek herhalde.
<laughs> Böyle gelecek yani.
Yani gökyüzü falan böyle olacak.
Bu da bizim en son yapacağımız şey muhtemelen. Çünkü yarım saatimiz var ama sıra bayağı uzun. Bundan sonra muhtemelen içeriye gireceğiz diye düşünüyorum. İçeriden de asıl video çekmeye çalışacağız ama içerideki biraz sinema salonu gibi olacak. Bir saat olacakmış. 12.30'da giriyoruz. 12.30'dan 1.30'a kadar olacak. Avatar'ı boşuna bekledik. O yüzden şu an gidiyoruz başını kaçırmayalım diye.
Ne düşünüyorsun Adem? Hayatımda izlediğim en güzel şovdu sanırım.
Çok güzeldi ya.
Felaket ama şöyle. Ay inanılmaz. Sphere şovu gerçekten benim beklentilerimin inanılmaz üstündeydi. Yani tamam, çok etkileyici bir şey olacağını düşünüyordum zaten, tahmin ediyordum. Ama internette de bu arada hiçbir şekilde paylaşım yok, video yok. Yani tam olarak ne bekleyeceğimizi bilmiyorduk.
Yasak çünkü.
Ama ya inanılmaz bir şeydi. Koltuklar böyle oynaşıyor, titriyor falan.
<laughs>
Ses inanılmaz, efektler. Görsel efektler zaten bir de kubbe şeklinde ve yani arkası hariç her yer ekran. Dünya ile ilgili bir show izledik. Böyle işte dünyanın başlangıcından nasıl sonra insanlar dünyayı mahvediyorlar, yani ne hale getiriyorlar falan şeklinde. Böyle çok da böyle ders verici de bir aynı zamanda bir videoydu.
Benim düşüncelerim, ben de kesinlikle katılıyorum. Çok güzeldi. Ben de çok etkilendim. Bir de şöyleydi mesela, sinema salonu gibi ilk başta izlerken. Daha sonra o ekran büyüyor ve hani kafanızı kaldırıyorsunuz, solunuza bakıyorsunuz, sağınıza bakıyorsunuz. Her yer ekran ve o ses efektleri çok iyiydi.
İnanılmaz.
Ve hani oturduğunuz yerde koltuk sallanıyor. Örnek veriyorum, fil geçiyor. Fil size doğru yaklaşıyor ve o koltuk böyle gerçekten filin yanındaymışsınız gibi falan. Ya çok iyiydi ya. Beklediğimin kesinlikle üzerine çıktı benim de. Kesinlikle hayatta bir kere yapılması gereken şeylerden biri bence.
Kesinlikle, kesinlikle ve
Hep aklımda şunu düşündüm. Ya dedim, ileride bir 5 yıla böyle sinema salonu gibi böyle film izlediğini düşünemiyorum <laughs> dedim böyle bir salonda.
Kesinlikle yani yavaş yavaş geliyor ama onun ilkini görmüş olduk.
Çok başkaydı.
Yani gerçekten mutlaka ve mutlaka görülmesi gereken bir şey.
Çok şanslıyız.
Bayağı etkilendik. Evet, bugünü burada sonlandırıyoruz.
Hayatımıza geri dönebiliriz.
<laughs> Gerçek hayata maalesef buradan geri dönüyoruz.
<laughs> İzlediğiniz için de çok teşekkür ederiz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Ama içerisi şu şekilde. Gerçekten bir uzay gemisinde gibi hissediyor insan.
Biraz düğün salonu da andırıyor mavi ışıklarla <laughs> beraber ama. Sarhoş gibi biraz.